Hamilelikte beslenme, beslenmenin önemi, hamileyken ne yiyip ne içmeliyim? Hamilelikte beslenme aslında hem bebek için hem de bebeği taşıyan anne için çok çok önemli. Çünkü alınan kilo oranından tutun da sağlıklı yenilen gıda çeşitliliğine göre anne üzerinde yapacağı etki bebeği de olumlu ve olumsuz yönde etkiliyor. Yemiş olduğumuz her şey bebeğe besin ve gıda olarak geçtiği için gıda kalitesi burada ön plana çıkmakta. Artı yiyeceğimiz karbonhidrat grubundan gıdalara devam edersek almış olduğumuz kaloriler fazla olacağı için hareket kısıtlı olacağından bu kısıtlılıkta da fazla bir kalori yakımı olamayacağından kilo alımı hızlanmaya başlar ve sonuna kadar zaten belli bir kilo alımında devam edecek bir süreç olduğu için bu da biraz tehlikeli bir boyuta getirebiliyor. Çünkü sonuçta doğuma kadar etkileyen, olumsuz etkileyen bir tehlikeye götürebiliyor. Zaten kilo aldıkça daha önceden alıp verdiğimiz dönemlerden hatırlarsak hem hareketliliğimiz, özgüvenimiz, her şeyimiz etkileniyor bu durumdan. Enerji de düşebiliyor tabii ki. O yüzden ilk 3 ay özellikle bebeğin bütün gelişimi bizim yediğimiz besinlerden geçtiği için önemli olan o doğrultuda beslenmek, ama her yediğimiz çok fazla ya da 2 kişilik yemek porsiyonu olacak diye bir şey yok. Çünkü azıcık da olsa yediğimiz her şey bebeğe besin olarak geçiyor. Ve bebeğin zihinsel gelişimi yine bu ilk trimester dediğimiz ilk 3 aylık dönemde gerçekleşiyor ve biz anne adayları ilk ayı geçtikten hemen sonrasında en erken 5. haftada ya da 4. haftayı geçer geçmez, yani bebek son adetlerinden hesaplandığında 4 hafta 2 günlükken, 4 hafta 3 günlükken öğrenebildiğimiz için ilk ayı bu şekilde geçiriyoruz ama hemen sonrasında kan tahlili değerlerine göre yapılacak olan ilave takviyeler folik asit artısında devam etmeli. Bebeğin zeka gelişimi 1. ve 3. aylar arasında tamamlandığı için bu gelişimi en iyi sağlayacak olan iyot, demir, folik asitin çok fazla ön plana çıktığı ve bunların çok ön planda tutularak sağlıklı beslenmenin yapılması gereken bir süreç. Yani aslında bilinçli bir şekilde geçen 2 ay, bilinçsiz olduğumuz bir ay olmasına rağmen planlı olan gebeliklerde zaten öncesinden de folik asit alımına 3 ay 6 ay öncesinden başlandığı için bu da anne adayları için büyük bir sevindirici durum. Genel anlamda normal süreçte de vücudumuzda eğer demir eksikliği yaşayan bir bünyemiz varsa, bu problemi yaşıyorsak Bakliyat ve et grubuna hayvansal ve bitkisel olarak devam edebileceğimiz demir takviyesine ihtiyaç duyuyor vücut ama hamilelik de normal süreçten çok farklı ilerleyen fizyolojik bir süreç olduğu için yine hekim gözetiminde ilave bir demir takviyesi alınması gerekiyorsa da bu da ön planda tutuyor ama benim gördüğüm kadarıyla bende yaşanılan ilk 3 ayda demir desteği yapılmadığı, beslenme takviyesine bakliyatların, kuru fasulye, barbunya, nohut, mercimek gibi ya da kırmızı etlerin, balıkların eklendiği bir beslenme periyoduna girmiş oluyoruz. İyot eksikliği de bebekte görülecek zeka gerilikleri, duyma problemlerine neden olan bir grup olduğu için iyodu da yine özellikle tuz kullanımında iyotlu tuzların değerlendirilmesi gerekiyor. Zaten kullanacağınız paketlerin üzerinde de tuzun ilave iyot içerdiği, içermediği, deniz tuzu olduğu, kaya tuzu olduğu, rafine tuz olup olmadığı yazdığı için daha bilinçli bir şekilde paketlere yanaşıp özellikle rafine olanlardan uzak durmak ve iyotlu tuz kullanmak gerekiyor. İyot ayrıca deniz tuzu deniz ürünlerinde de bol miktarda bulunuyor. Deniz ürünlerinde iyot bulunduğu için çok fazla tüketmek de çok doğru gelmeyebilir. Çünkü derin deniz balıkları, deniz ürünlerinin de çok tüketilmemesi gereken bir durum söz konusu. İlk 3 ay annenin normal şartlarda 1-3 kilo alması önerilen kilo sınırı. Lakin her bünyede, her hamilelikte farklı şekilde ilerleyen bu süreçte benim ilk hamileliğimde ilk baştan itibaren başlayan gece meyvelerim vardı. Özellikle dondurulmuş buz gibi kırmızı meyveleri tükettiğim için zaten artık birçoğumuz bunu biliyoruz. Gece tüketilen meyveler yağlanmaya sebebiyet olduğundan benim bütün yediğim o meyveler, ben 60 kilo ile başlamıştım. Direkt bir ay sonrasında 62-63 diye hızlı hızlı bir kilo artışı görmüştük. Ve 21 aylıkken ben yeniden hamile olduğum için kiloları da vermekte biraz yavaş kaldığım için kilolarımın çoğu üzerimde duruyorken ben yeniden bu bebeğimi taşımak durumundayım. Ve şu anda ben önceki hamileliğimdeki gibi hızlı bir kilo alarak 20-25 kilo alarak bu hamileliği tamamlamayı düşünüyorsam ki asla düşünemem çünkü nefes bile alamayabilirim bu durumda. Bu ki hamileliğimde biraz daha dikkatli, daha duyarlı, daha bilinçli bir beslenme şekliyle ilerlemeyi, doğru olanı yapmayı planlıyorum. Bu doğrultuda da şu ana kadar zaten öncelikle diyetisyene gitmeyi listeme almış durumdayım ama şu an için çok karbonhidrat içermeyen gece meyveleri istediğim zaman sadece tadına bakıp bırakacak şekilde tüketebileceğim, böyle paketi önüme alıp ya da kutuyu önüme alıp tüm dondurulmuşları içim titreyene kadar yemeyeceğim bir meyve krizlerini önlemeyi düşünüyorum. Bir tane, iki tane tadımlık. Çünkü çok da tepilecek bir dönem değil. Hani benim bunu canım istedi ama ben yemeyeyim, kilo almayayım olayı da olmasın. Ama yiyip de önceki gibi kiloya da dönüşmesin, beni rahatsız etmesin diye düşünüyorum. Gerçi o zaman aldığım kilolar çok hareketliliğimi de etkilememişti ama şu halimin üstüne alacaklarımın hepsinin etkileyeceğini düşünüyorum.